Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde dokuz on altı Aralık etkinlik takvimini sizlere sunuyoruz. İlk on saniyesini çektik videonun.
Helal olsun. Aynen. Biz bugün hiç utanmadan oturduk. İşte masa süsleme olsun. Arkadaki ışık olsun. Hepsini paşa gibi yaptık.
Evet.
Neden? Çünkü artık YouTuber olmak bunu gerektiriyor.
Gerektirdiği için. Biz şimdi YouTube videolarını çok fazla izlemiyorduk. İnsanların kanallarını çok takip etmiyorduk. E, gördük ki arkaya bir böyle ışık koyma zorunluluğu var. Videonun güzel gözükebilmesi için. E, ama o full sarı olanlardan bulamadığımız için Migros'tan e, renkli yılbaşı ışığı aldım. Hem de şey diye de yutturabiliriz gibi geldi. Yılbaşı teması sonuçta Aralık ayındayız.
Aynen.
E, onun dışında buraya işte böyle şey olan çiçeklerden koyduk.
Hipster çiçekler.
Böyle kafe, evet, kafelere konan çiçeklerden.
Aynen.
O zaman etkinlik rehberi başlasın.
E, dokuz Aralık'ta e, Salon İ K S V'de Kerem Görsev Trio'nun e, konseri var. Bu e, bir caz grubu, bayağı eski bir caz grubu. E, Kerem Görsev, Ferit Odman ve Kaan Yılmaz'dan oluşan bir grup.
Aa, bu arada şeyi de söyleyeyim. Ben videolarda fark ettim ki çok elim ayağım böyle haldır huldur oynuyor. O yüzden böyle buraya yapıştırdım ellerimi. Bakalım bu video boyunca hareket etmeme challenge. Şey, e, mannequin challenge yapıyoruz.
Aynen.
Ama vallahi bu kızlar çok komik kızlar ya. <laughs> Çok kafalar. Ay evet.
Bir sonraki vaadimizi de söyleyelim. Sabah rutinimizi çekeceğiz.
Evet, çekeceğiz.
Sanki çok merak edeceğiniz hayatlarımız varmış gibi böyle.
on Aralık'ta Son Zenne adlı oyunu e, Bo sahnede izleyebilirsiniz. Bo sahne Cihangir'de heteroseksüel toplum yapısının ötekileştirdiği
Tamam, geliyorum ben, evden çıkıyorum şimdi.
Bir.
insanları konu alan bir oyun.
Teşekkür ederiz Öykü Şengül.
Nereye gideceksiniz? Bir yere falan oturacaksanız oturun.
Rica ederim. Biraz sessiz olur musunuz arkadaşlar ya?
Bunları kesmeyin ya. Biraz doğal olabilir misiniz?
Ne demek ya? Doğal değil miyiz biz?
Hadi görüşürüz. Sude olabilir ama Öykü orada robot gibi.
Daha ne kadar doğal olabilir? Gerçek ama elimi kolumu oynatmamaya çalışıyorum.
Aynen. <laughs>
Bak burada duruyor eller.
Ben çıktım. Hoşça kal.
Hadi be. on beş on sekiz Aralık arası da üçüncü İstanbul Sessiz Film Festivali günleri, sinema günleri var. Ee, bu da Akbank Sanat'ta gerçekleşiyor.
Evet, ben buna geçen sene gittim. Ee, bu arada ben sinema okuyorum. Bilmeyenler vardır aranızda. Yani hala bilmeyenler olabilir. Ben sinema okuyorum. Ee, geçen sene gitmiştim. Sessiz Sinema Günleri çok güzel, çok garip bir deneyim yani böyle e, eski filmlerdeki gibi aynı arkada görüntü oynarken salonda e, şey dinliyorsunuz siz. Orada canlı bir Ee, orkestra dinliyorsunuz. Zaten bir sürü etkinliği oluyor. İçlerinden kafanıza uygun olanı seçin, gidin arkadaşım. Ee, on beş Aralık'ta Zorlu P S M'de Mars'ta Yaşamak adlı belgesel olacak. Bunu böyle herkes çok merakla bekliyor. Herkes çok merakla beklediği için biz de çok merakla bekliyoruz. Bilmiyorum artık ne çıkacak. Bu sırf uzay diye mi bu kadar heyecan?
on dört Aralık'ta, e, Pera Müzesi'nde küratörlerle söyleşi var. Işık Denizi'nde bir gezgin sergisi kapsamında, e, bu söyleşi gerçekleşecek Pera Müzesi'nde arkadaşlar.
on altı Aralık'ta Gaye Su Akyol ve Bubi Tuzak'ın, e, Salon İ K S V'de konseri olacak. Tüm hipster alemini orada görmeyi bekliyoruz.
E, on altı Aralık'ta yine aynı gün, e, Bandmek, Bandmek mi?
Bentmek herhalde.
E, oranın yeni mekanı olan Havuz'da, Kadıköy'de ya da Moda'da olması gerekiyor. E, Ah Kozmos konseri var. Böyle Ah Kozmos.
Ah Kozmos'tur.
Ah Kozmos konseri var.
Biz geçen şeyde de Ah Kozmos şeyini söyledik, biliyor musun?
Aynen, çok seviyoruz dedi.
Çok seviyormuş. <laughs> Para alıyormuşuz Ah Kozmos.
otuz Aralık'a kadar Arto'nun yeni sergisi olan, e, Fractum Regnum sergisini gezebilirsiniz. Biz, e, açılış günü gittik oraya. E, beğendik, hani normal. Ne yapıyoruz?
Ortamı süslüyorum biraz.
Hem normal, e, V R işler vardı. Onun dışında hologram işler vardı galiba. E, güzeldi, aynen.
Güzel, eğlenceliydi. Ee, gidebilirsiniz. Küçük bir sergi zaten. Gidilir, gezilir.
Aynen öyle.
üç Ocak'a kadar Blok Art Space'te There Was a World Once You Punk isimli sergi var.
Yapay zeka var. Hem normal fotoğraf işleri var. İşte aynı zamanda normal yerleştirme, enstalasyon işleri var.
Evet.
Öyle.
Ee, git, bence görülebilir. Güzel bir sergi bayağı. Oraya gittiğinizde bizi bulma ihtimaliniz var. Neden acaba? Soru işaretleri kafada belirdi mi?
Şey koyalım böyle soru işareti kocaman ekrana.
<laughs> Koyabilirsek koyarız.
Ama gerçekten artık bir yerlerden keşke davetiye gelse.
Gelsin.
Buradan yetkililere <laughs> sesleniyorum.
Yani siz bizi çağırın, biz sonuç.
Bize yani sonuçta neden göndermeyesiniz ki?
Ki bence de.
Evet.
Şimdi de şey, bu videoyu çekerken ki makyajımızı nasıl yaptığımıza dair bir videoya.
Aşağıda yazıyoruz arkada.
Evet, çok fazla hareket etmedim videoda, umuyorum ki.
Ben de hep kalemle oynamışım. Ben de kalemle pek oynamamayı, e, tercih ettim.
Tamam.
Olacak.
Şey, saçımla başımı böyle sürekli arkaya falan atıyorum, alıyorum, buraya atıyorum, sonra buraya atıyorum falan. Bunlar ama işte hep, e, kamera önünde olunca insan heyecanlanıyor biliyorsunuz ki.
Bir de bir sonraki videoda şey de çekeceğiz. İşte, e, bizim hakkımızda merak edilenler.
Evet, sorularınızı alacağım.
Ondan sonra
<laughs> Ay, hiç soru gelmiyor.
Hakkımızda merak edilenleri e, burada açıkça anlatacağız her şeyi diyoruz.
Evet. Hiç soru gelmediği için, e, otuz beş saniyelik bir video olacak.
<laughs> Şöyle yine challenge.
Evet.
<laughs> Şöyle.
Arkadaşlar bugünkü etkinlik rehberinin de sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Eğer unutmayın.
Asla unutmuyoruz. Aynen.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğene de bir zahmet basın. Ee, ve
Bütün Facebook'ta bilmem nerede de paylaşın yani.
paylaşın. Lütfen paylaşın ve yorum yazın. Bunların hepsini yaparsanız çok mutlu oluruz.
Bir sonraki videomuzda o zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.